Evet, Kapris Çiçeğin showroom'undayız şimdi. Mustafa Bey ile beraberiz. Mustafa Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öğretmenlerimize, doktorlarımızı evlendiriyoruz ve etkinlikleri var. Ee, ne, ne tür hizmetlerimiz var burada?
Efendim öncelikle hoş geldiniz. Kapris Organizasyon olarak idolümüz olan solmayan, güzelliğin eskimeyen adresine tekrar hoş geldiniz. Biz Kapris Organizasyon olarak organizasyon, toplantı, bayi toplantısı, nişan merasimi, nikah merasimi ve düğünlerinizde gelinlerimize o mutlu günlerini güzelleştirebilecek bütün ekipmana ve her şeye sahibiz. Bu mutlu günlerini daha güzelleştirebilmek için onlara alanlar sunuyoruz. Canlı görsellerini sunuyoruz. Bizim deneyimimizle onların fikirlerini harmanlaştırıp o mutlu günlerinde biz neler yapabiliyoruz, onlara neler katabiliyoruz. Burada dilediklerince kendi istediklerini bir araya getirip o an neyle karşılaşacaklarını önceden demosunu hazırlayıp kendilerine sunuyoruz efendim. Ee, kaba bir tabir olacak ama laf haddini aşmasın. Tabiri caizse biz firma olarak e, gelin damat hariç her şeyi karşılayabiliyoruz. Tek eksiğimiz gelinle damadımız. Eğer onlar da gelirken bir çift olarak gelirlerse gereken bütün hizmeti onlara veriyoruz.